Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde birbirinden farklı, daha önce bitirdiğim 5 tane tığ oyalı yazmam var. Fiyatlar çok soruluyordu, fiyatlarla ilgili video çekmem isteniyordu. Bu modelleri ne kadara yapıyorum sizlere şimdi bununla ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle şunu söyleyelim, modelimizin fiyatını, daha doğrusu bitmiş haldeki yazmanın fiyatını kullandığınız ipin ve yazmanın markası çok etkiliyor. Sadece emeğini de söyleyeceğim. Benim elimdeki bu bitmiş yazmanın fiyatını da söyleyeceğim. Nedeni markadan markaya özellikle yazmada fiyatın değişiyor olması. Mutlaka bunu aklınızda bulundurun. Ve oyalarımın da arkadaşlar hepsinin videosu kanalımda var. Hepsinin video numaralarını da yazmaları, oyaları gösterdikçe size söyleyeceğim. Özellikle düz renk yazmaların kenarına çok yakışan şöyle bir modelim var. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Hem şöyle yakından hem de şöyle kaldırarak da göstereyim. Ben bunun videosunu çekerken koyu yeşil tonda bir ip kullanarak yapmıştım. Bunu da böyle elimdeki petrol mavi yazmamın kenarında yaptım. Gerçekten çok beğendiğim bir modeldi. Tek sıralar, tek sıra oyalar için de çok farklı bir model. Siz eğer bu modeli yapmak isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1723 yazdığınızda bu modelin yapım videosunu bulabilirsiniz. Bu Oya Cenk marka 100 santimlik bir yazma arkadaşlar. Benim bu yazmam bu şekilde bitmiş halde 100 lira. Malzemeler karşı taraftan olduğunda malzeme masrafını düşebilirsiniz. Yaklaşık 80 liraya, 85 liraya bu modeli yapabilirsiniz. Daha ucuza yapmanızı tavsiye etmem kesinlikle. Çünkü çok yavaş ilerliyor bu model. Özellikle çiçeklerin üzerinde bulunan tunus kısımlar çok yavaş gidiyor. Bu nedenle 80-85 liradan aşağıya kesinlikle yapmayın. Eğer alacaksanız da alırken yazmanızı tığlamasına, modellerin sıklığına, yazmanın markasına dikkat edin. Tığlarken delinmişse falan birazcık böyle tereddüt etmeniz normaldir diye düşünüyorum. Markası Cenk yazma bu yazmanın. Ben bu şekilde bitmiş halde bunu 100 liradan satabilirim. Siz de emeğinize, ben emeğime bu kadar bir fiyat uygun gördüm. Siz de ne kadar düşünüyorsanız aklınızda böyle bir fikir olsun diye paylaşıyorum. Elimde yine en çok yaptığım, en çok sipariş aldığım modelim var. Şöyle göstereyim size şu taraftan. Yazmam Yakut marka. Eski bilinen eski yazmalardan bir tanesi. Herkesin bildiği yazmalardan. Polyester bir yazma. Kenarlarını ben ikişer zincirle tığladım. Polyester olmasına rağmen delinmeden tığlandı. Her köşeye birer tane getirdim. Şöyle çiçeğini ve hepsi de aynı renk geldi tesadüfen. Bu şekilde bu fıstık oyası yazmam böyle. Bu yazmanın bitmiş halde böyle bu şekilde satılışı 80 lira. Bunun emeğini arkadaşlar 70 lira diye düşünebilirsiniz. Geri kalan 10 lira da yazmasını düşünebilirsiniz. Benim elimdeki bu yazma yeni bir yazma değil. Benim daha öncesinde aldığım bir yazmaydı. Bu yüzden böyle 80 lira bu yazmanın böyle bitmiş halde satılması için uygun bir fiyat diye düşünüyorum. Eğer masrafını karşı taraf karşılıyorsa sadece emeğine de 70 lira diyebilirsiniz. Bu yazmam bu şekildeydi.
Numarasını söylemedik. Video numarası yapmak isteyenler için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1776 yazdığınızda bunun videosu karşınıza çıkar. Bu modelin videosu. Hemen çok beğendiğim bir yazma var. Bundan bir bayana bir sipariş yaptım. O da çok beğendi daha sonrasında. O kadar güzeldi ki renkleri. Kanalımda onun videosu da var. Ondan kendime de yapmak istiyorum. Şimdi benzer renklerde başka bir yazma var elimde. Bundan inşallah bu yaz rast getirebilirsem kendime de yapmak istiyorum. Çok güzel, çok sık gidiyor ama yapması çok keyifli. Şu sarma kısımlar biraz oyalıyor ama bittiğinde harika bir görüntüsü var. Şöyle göstereyim. Nedense bu oyayı gösterirken bir türlü renk, şöyleyken renk sanki daha güzel kendini gösterdi. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar bu modeli. Bu modelin satış fiyatı yazması polyester bir yazma 100 lira. Eğer cenk yazma kullansaydım veya reyyan yazma kullansaydım 110 lira olabilirdi fiyat. Çünkü gerçekten çok emekli ve bittiği zaman çok güzel görünen bir yazma. Benim o satın alan müşterim de hiç daha öncesinde bu oyayı görmemiş. Sadece benim videomda görmüştü. Görünce o da çok beğenmişti, bayılmıştı. Şimdi inşallah bu yaz aynı o bayana yaptığım renklerle kendime de yapmayı düşünüyorum. Siz de yapmak isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1256 yazdığınızda bunun videosu karşınıza çıkar. Malzemeleri sizden olduğunda satış için 110 lira düşünün. Malzemeler karşı taraftan olduğunda da 80-90 liradan aşağıya kesinlikle emeğini yapmayın. Çünkü ilerlemiyor arkadaşlar. Yavaş giden bir model. Bu da bu şekildeydi. Şimdi yine çok tam çeyizlere bir yazma var elimde. Şöyle hem renkleri çok güzel hem modeli harika. Sadece ben bunu polyester yazmaya yaptım. Şöyle göstereyim. Sarı, nar çiçeği. Bu şekilde her köşeye birer tane rast getirdim. Kısmet ipek yazması şöyle içe katlamışım nedense. Bu şekilde oyaladım. Bu yazmayı da arkadaşlar 110-120 liraya yapıp satabilirsiniz. Her şey sizden olursa. Malzemeler karşı taraftansa sadece emeğine 100 lira deyin. Çünkü çok yavaş giden, çok oyalayan bir model. Özellikle ütüsü falan da gerçekten tek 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 düzelterek ütülemeniz gerekiyor. Sizi oyalayacaktır. Ama bittiği zaman da böyle tam çeyizlik. Bence her çeyize girmesi gereken modellerden bir tanesi. Tam çeyizlik bir oya. Bunu yapmak istiyorum derseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1398 yazdığınızda bu oyanın videosu karşınıza çıkar. Dediğim gibi 100 liraya, 110 liraya sadece emeğini düşünebilirsiniz. Hemen son yazmama geldi sıra. Son yazmam şöyle. Altın El İpek marka. Yazmayı bilmeyenler hakkında önce onunla ilgili biraz bilgi verelim. Yazma arkadaşlar ipek türünde değil aslında ama polyester de değil. Böyle bir süre kullandıktan sonra hafif bir tüylenmesi oluyor bu markanın. Bu markayı bulmakta zorlanabilirsiniz. Çünkü şu anda artık üretilmiyor. 2 seri falan ürettiler bundan. Şu anda bulamayabilirsiniz ama desenleri, renkleri, yumuşaklığı falan çok güzeldi. Sadece biraz uzun ömürlü diyemeyeceğim bu oya için, bu yazma için.
Bu yazmamın kenarına şöyle bir fıstık oyası modeli hazırladım ben. Şöyle. Oldukça sık. Genellikle bu modeli aralarda beşer tane çimen yaparak hazırlıyorlar. Ama ben buna üçer çimen yaparak hazırlamıştım. İçindeki renklere göre pembe, sarı ve mor kullandım. Bu şekilde oyamı ilerlettim. Bu oyadan yapmak isterseniz eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 2004 yazdığınızda bu modelin yapılış videosu karşınıza çıkar. Oradan izleyebilirsiniz. Bu modele kaç lira dememiz gerekir diye düşünüyorsunuz derseniz eğer bu modele 100 lira, bu şekilde bitmiş halde 100 lira diyebilirsiniz. Renk yazma olsaydı 10 lira daha fazla 110 lira diyebilirdim ben. Fıstık oyasını yapmak zor. Özellikle bana yapamıyorum <laughs> ben, benim fıstıklarım olmuyor diye de çok yorum geliyor. Fıstık oyasını yapmanın zor olduğunu bilenler, bu modelin yavaş gideceğini bilenler bu fiyatın normal olduğunu düşüneceklerdir. Bu modelim de bu şekildeydi. Dediğim gibi hepsinin yapılış videosu var. Bir yazma sipariş ederken neye dikkat etmeniz gerektiğini tekrar söyleyelim. Tığlaması nasıl oluyor ona dikkat edin. Eğer yazma delinerek tığlanmışsa hoşunuza giderek kullanamazsınız. Bu nedenle tığlamasına dikkat edin. Kullanılan yazmanın ve ipin markasına dikkat edin. Çünkü bazı ipler ütülendiği zaman birbirine renk veriyor. Ben gördüm bunu. Özellikle açık renklerin üzerine koyu renkler rengini veriyor ve çirkin bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu nedenle bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Oyanın sıklığı da çok önemli. Çok seyrek yapılmış modellerde de yine fiyat biraz bu konudan etkileniyor. Dediğim gibi benim oyalarım genellikle beğenmediğim <laughs> modeli genellikle yapmıyorum. Hep beğendiğim ya da hoşuma giden modeller olmasına dikkat ediyorum. Biten oyalarımı dolap uygulamasından satışa koyuyorum. Fakat dolap uygulamasının uygulamanın bir kesintisi var. Bu nedenle benim burada bahsettiğim fiyatlardan daha yüksek fiyatlarla dolap uygulamasına koymak zorunda kalıyorum. Instagram'dan benimle iletişim kurarsanız eğer bu yazmaların hepsi elimde ve hazır. Siz de istediğinizi alabilirsiniz. Hepsi birbirinden güzeldi. Hiçbirinde bir de sipariş ettiğinizde şuna da dikkat edin. Eğer yazmada tığ izi varsa, yani ipi çekilmişse, böyle birkaç yerinde delinmeler falan olmuşsa o da satın alırken dikkat edin. Ben küçücük böyle o video için örnek hazırlarken bile buna dikkat ediyorum. Elimden geldiği kadar titiz davranmaya çalışıyorum. Kendim beğenmediğim bir modeli ya da bir yazmayı, bir oyayı zaten sizinle hiç paylaşmıyorum. Bu da bu şekilde bir fıstık oyasıydı. En sonda bu düz renk modeli yapmıştım. En son bitirirken arkadaşlar video numaralarını tekrar söylemek istiyorum. Video belki yapmak istersiniz ya da denemek istersiniz. Hoşunuza gitmiştir. Belki daha önce gözünüzden kaçmıştır. Bu düz renk yazmamın kenarına yaptığım oyam. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1723 yazdığınızda bütün detaylarıyla karşınıza çıkar. Bu modeli arkadaşlar aynen videoda anlattığım sayılarla yaptım. 1723 numaralı oya.
Hemen yanında şöyle en çok yaptığım, en çok <laughs> sipariş aldığım modelim. Bunun için de yine YouTube'a Oya Hanım 1776 yazdığınızda bu modelin videosunu bulabilirsiniz. Aynen dediğim gibi videoda anlattığım şekilde yaptım. İki zincirle de yazmamı tığladım. Bu benim çok beğendiğim bir yazma. İnşallah kendime yaparsam onu da göstereceğim. Bunu da kendime yaptım diye size. Bu da yine YouTube'un arama kısmına 1256 yazdığınız zaman, Oya Hanım 1256 yazdığınız zaman karşınıza gelir. Oradan bakıp aynısını yapabilirsiniz. Diğer oyam çeyizlik iri model. Bunları yapmayı çok seviyorum ama kullanması hiç bana göre değil. Onu da itiraf edeyim. Hiç kendime böyle büyük oya yapmadım şimdiye kadar. Hep daha küçük oyalardan gidiyorum. Nedense elim gitmiyor kendime iri model yapmak için. Bunu yapmak isterseniz de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1398 yazınca videosunu bulabilirsiniz. Bu şekildeydi krem rengi yazmamın kenarında. En sonda bu fıstık oyası modeli. Fıstık oyasını seven hanımların herhalde mutlaka bir tane bu modelden vardır. Yeni gördüm, ilk kez yapacağım diyenler de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 2004 yazarlarsa modelin videosunu bulabilirler. Yazmalarım bu şekildeydi. Fiyatlarım böyleydi. Tekrar söyleyelim, bunlar 2022 fiyatları. Fiyatlar birkaç yıl sonra eğer videoyu izlerseniz değişmiş olacaktır ya da yaptırmak isterseniz birilerine tarihe lütfen dikkat edin. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin.